Ercan abi, bu video sana özel. Arıya Gönül Verenler grubuna özel. Şimdi yaptığım polen karışımını hayvanlar bitirmişler. Gördüğünüz gibi. Hatta şöyle. Bayağı bir, bayağı bir yiyip bitirmişler. Şurup vermiştim. İki şurubu birden bitirmişler. Sıkıştırmak yapmıştık. Çok güzel kapatmışlar. Yavru faaliyetini göstermek istiyorum. Ballı. Uf, ağır. Ana burada. Mis gibi ana. Yumurta atacak yer arıyor da baldan yer yok ki. Abi görüyor musun? Bak. Aşağılar yeni yavru. Yukarılar yavru. Bir saniye. Tek elle bayağı zor oluyor ya. Abi bal. Bak yavru abi. Yeni yavru var mı? Bir görmeye çalışayım. Var abi. Bak polenleri görüyor musun Ercan abi? Bak basmışlar Ercan abi buraya. Şimdi videonun devamını getiriyorum. Bu arının ırkı Buckfast. Bilindik bir firmadan almıştım. Benim kovanla arılıkta en sevdiğim arı bu. Yani maskesiz çalışabiliyorsun bu arıyla. O kadar rahat bir arı. Şimdi şurup vermiştik. Şurubu bitirmişler. Şimdi ben bu arıyla ilgili şöyle bir problem yaşadım geçen hafta. Görünüyor mu? Görünmüyor. Benim yaptığım polen karışımının bir kısmı cıvık kalmış. Yani sıvı kalmış. O da aşağısına akmış bunun. Bak şu polen tuzağının kısmının içinde izleri kalıyor. Ama arı bunu yaladı yuttu abi, bitirdi. Şimdi şeyi alayım. Penseti alayım. Yaladı yuttu bitirdi abi. Arı çok kuvvetli. Hiç yani nüfusta azalma olmadı. Bal sağımı sonrası bile bakın hala beyaz petekler. Hala ben şurup vermediğim halde her zaman bal getirdi bu arı. Bak şimdi. Buraya propolis de basmış, kapatmış mis gibi. Çok güzel. Çok güzel. Ana arıyı da gördüm. Ana arı da şurada.
Anar da burada. Abi bura full taze yavru. Bak. Her yer yavru. Hayvan döşemiş abi. Abi arka da öyle bak. Allah. Tekelle zor oluyor. Abi bura full yavru. Bir saniye. Abi full yavru. Canını seveyim senin. Allah'ını seveyim senin. Nasıl güzel. Abi full yavru, görebiliyor musun? Bak full yavru. Daha fazla şey yapmayacağım. Bu 6 çıta şeklinde girecek. Şimdi sadece ben buna proteinli kek vereceğim. Kapatacağım. Uzun bir mühlet de açmayacağım.